Değerli meslektaşlarım, hepinize iyi günler diliyorum. Kasım ayında Güneş Tıp Kitabevi tarafından Retina Akıl Notları kitabının birinci baskısı yayınlandı. Bu kitabı Sayın Profesör Doktor Ali Osman Saatçi ile beraber editörlüğünü yapıp e, yazarlığını e, birlikte yaptık ve hocamızın e, değerli arşivlerinden e, yararlandık. E, bu kitapta retina ile ilgili güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Hem e, temel bilgiler hem de tanı e, ve tedavi ve takipteki e, güncel gelişmeleri, e, literatür derlemelerinin e, özetini e, sizlerle paylaştık. Bu bir başucu kitabı olarak düşünebilirsiniz. Poliklinikte elinizin altında bulunabilecek bu kitapla e, anında e, merak ettiğiniz hastalıklarla ilgili e, gerek tanıda ve gerekse tedavide size yardımcı olacağımıza inanıyoruz. E, İlginiz için şimdiden teşekkür ederim.